Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazla ipimi alacağım ve başlayacağız. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Şöyle bir sıra ters öreceğim ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi bir sıra ters ördüm. Dediğim gibi e, lastik örmediğim için yaptım bunu. Şimdi ön yüzden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Birinci sıradayız ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğinden sonra birinci sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Sadece bir sırada model şekilleniyor. Yani yapım aşaması oldukça kolay. Modelimin birinci sırasıydı. Modelin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şöyle bir arttırma yapıyorum. Sıradaki üç ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Çıkarmıyorum. Bir doladım. Bir kez daha düz ördüm ilmeklerimi. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkardık. Burayı bırakıyoruz. İlmeklerimi şöyle sol şişime alarak bu ilmekleri bir kez daha düz örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar bir doladım. Sıradaki üç ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak ördüm. Bir doladım. Bir kez daha aynı ilmeklerimi düz ördüm. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkardık. Daha sonra ilmeklerimi şöyle sol şişime alarak ilmeklerimi bir kez daha düz örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar arttırdım. üç ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. Bir kez daha aynı ilmeklerimi düz olarak ördüm. Çıkardım burayı. İlmeklerimi sol şişime alarak bir kez de düz ördüm. Şöyle bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. Kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülecek. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor ama kaydırmalı olarak. Yani modeli bir kez daha birlikte kuracağız. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Modeli bir kez kurduk. Şimdi tekrar modelimizi kuralım. İlk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi birinci sırada düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Ön yüzdeyim. Modelimizi şekillendireceğiz yine. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Dediğim gibi modelimizi araya kaydıracağız. Bir arttırdım. Sıradaki üç ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm. Burayı çıkarıyorum. Bu üç ilmeği sol şişime alarak bir kez de şöyle düz örüyorum yine. Bir arttırdım. Arada bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar arttırdım. üç ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmeklerimi bir kez daha düz ördüm ve burayı çıkarıyorum. İlmeklerimi sol şişime alarak şöyle bir kez daha düz ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. üç ilmeğim düz, kenar ilmeğini de düz örüyorum. Modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Burada da yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, modelimiz bundan ibaret. E, modeli birlikte iki kez tekrar ettik. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Şimdi sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size.
Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters e, tekstil tipi lastik geçtim. Lastik üzerinde daha şık durdu modelimiz. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Yapımı oldukça kolay ve de çok hızlı ilerleyen bir model. Evet, şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden e, anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, yazlık bluzlarınızda e, deneyebilirsiniz. Yazlık koton iplerle. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.